Herkese merhabalar. Bugün size kalanşo bitkisinin nasıl çoğaltıldığını, nasıl bakımı yapıldığı ve onun hakkında bilgi vereceğim. Uzun zamandır çiçekli bir bitki, saksı bitkisi zaten. Evde, ofiste, bahçede rahatlıkla yetişebilen bir çiçek. Genelde aydınlık ve doğrudan güneş almayan yerleri seviyorlar. Bahçenin ala güneş dediğimiz kısımda durması onları daha çok geliştiriyor. Ve ayrıca su, aşırı suyu sevmiyor kendisi. Aşırı sıcak, aşırı soğuktan da ayrıca etkileniyor. Ben bunu inanır mısınız şöyle küçücük, yani şöyle diyeyim, elimin olduğu yerden şu kadar bir çiçekten koparmıştım. Bu hale geldi. Bir senede böyle biraz yavaş uzuyor. Yavaş uzadığı için de biraz narin. Belki 2,5 ay, 3 aydır bu çiçekler böyle ufak ufak kapanıp sönüyor. Şunlardan gördüğünüz gibi artık budama vakti geldi. Nasıl budadığımızı size göstereceğim ama çiçeklerine kıyamıyor insan ama mecburuz. Daha çok gür çıkması için budamamız gerekiyor. Mayıs aylarında saksısını değiştirsek iyi oluyor. Aslında tüm çiçekler için saksıları değiştirsek Mayıs'ta toprağa havalanıp yerine katılması bile fayda oluyor. Devamlı olarak vitamin vermediğim halde yerini sevdi. O yüzden de arka arkaya çiçekleri açtı. Budamaya geçelim biraz. Şöyle göstereyim. Budamalarda da şuradan eklemlerden budayacağız ve oradan da yeniden fışkıracak. İnsan gerçekten kıyamıyor ama mecburuz. Yani ucundaki çiçeği kaldı ve hatta kırdığımız yerlerden, kestiğimiz yerlerden suya koyduğumuzda da saçağını salacak. Tam mevsimi, havalar ne sıcak ne soğuk. Çok güzel bir aydayız. Çiçeklerimiz şu anda saçak saldığı zamandayız. O yüzden deneyebilirsiniz. Çoğaltmak isteyenler bu sayede ikinci, üçüncü saksıları da olmuş olur. Bunların turuncusu, sarısı, kırmızı, fuşyası, neredeyse 5-6 çeşit rengi var. Benimki turuncu.
Yani turuncuyu daha sonra bir de bu yerli olan, yani aşısız olan eski ev stili, eski evlerimizde anneannelerimizin olan bir çiçek. Uzun zamandır, yani benim aldığım yer belki <laughs> 10 senedir varmış, konuştuk. Yani o yüzden bunlar da böyle oluyor. Şimdi gelelim budamaya. Şimdi budama makasımız elimizde. Şuradan budayacağız. Evet. Hem çekiyor hem de evet. Ufak ufak budadık. Biraz küçüldü. Şöyle göstereyim ama mecburuz. Çünkü bu benim ikinci budamam. Şöyle göstereyim. İlk budamadan sonra bunlar yenileri. Bakın çıkıyor. Şurada da göstereyim. Bunları şimdi budayacağız ki yenileri yer açalım ve tazelensin. Şimdi size budama işlemini bitirirken şurada da insan <laughs> gerçekten kıyamıyor ama mecburuz. Şimdi şeyi de göstereceğim size. Oldu ki çoğaltmak istiyorsunuz. Onu nereden keseceğiz? Onu göstereceğim. Şimdi önce bitireyim ben hemen. Bilerek kestiğim yerleri gösteriyorum ki görün. Balkonda ya da altına bir şey serebilirsiniz. Ben balkonda yapıyorum. Küçüldü de minicik kaldı ama olsun, korkmayın. Hiçbir şey olmuyor. Şimdi çoğaltmamıza geldik. Şuradan göstereyim size. Şuradan bir tane minnoş elimle koparabilirim. Evet, kopardım. Evet. Şimdi bunu hemen tutturabiliriz. Bunu birkaç gün suda bekletip şuradan ıslatıp şöyle hemen biraz suyunu emsin. Aynen şuradan şöyle hemen ektiğinizde, şöyle toprağa ektiğinizde inanın hemen tutar. Zaten biraz arsız bir çiçek. O zaman ikinci bir saksımızda olmuş olur. Genelde böyle kenardan sallananlar, uzayanları tercih edebilirsiniz. Şu bile olabilir. Bakın şura.
Ben istemediğim için ikinci bir saksıyı, o yüzden şey yapmak istemiyorum. Evet. Kalonşamız böyle. Bunlar da büyüyüp aynen böyle çalı formuna geldiğinde bunları da tekrar budamamız gerekiyor ki yenileri bize gelsin. Herkese kolay gelsin. En güzel çiçeklerimiz sizlerin olsun. Selamlar. Hoşça kalın.